Seher vakti gördüklerim. Seher vakti öten kuşlar, hep seni anar Allah'ım. Serin serin esen rüzgar, hep seni anar Allah'ım. Ağaçların ta özünde, hem gecende gündüzünde, ne var ise yeryüzünde, hep seni anar Allah'ım. Etrafındaki bulutlar, toplu halde gezen kurtlar, Nisan'da yeşeren otlar, hep seni anar Allah'ım. Toprakta tohum çimlenir, ağlayan gözler nemlenir, benim gönlüm kederlenir, hep seni anar Allah'ım. Söken sabahın şafağı, ağaran göğün kuşağı, olgun buğdayın başağı, hep seni anar Allah'ım. Çağlayarak akan sular, seherde ağlayan kullar, damlarda öten kumrular, hep seni anar Allah'ım. Vakvaklayan ördeklerin, yuva yapan leyleklerin, uçuşan kelebeklerin, hep seni anar Allah'ım. Ovada yeşeren dağlar, merada meleyen kuzular, çağlayarak akan sular, hep seni anar Allah'ım. Gökyüzü bulutlu, mahmur, ayaklara çıkan çamur, şakır şakır yağan yağmur, hep seni anar Allah'ım. Ovada gezinenlerin, dağlarından inenlerin, gönlüne aşk düşenlerin, hep seni anar Allah'ım. Yedi tabaka göklerin, bize yurt olan yerlerin, Allah der inleyenlerin, hep seni anar Allah'ım. Gördüm kuşlar kanat açtı, semalara doğru uçtu, suların çağladı coştu, hep seni anar Allah'ım.